Arkadaşlar kendime Elsa'lı çanta aldım sonunda. Yaşasın, yüz liradan yetmişe aldım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten de. Yani iyi ki gelmişim diyorum. yüz liradan yetmişe aldım. Normalde bunlar arkadaşlar biliyor musunuz? yüz otuz yüz kırk lira. Lol bebekler sadece pahalı. Onlara hiç gerek yok zaten, iki yüz elli T L hiç bakmamış sayın yani. Ama çanta aldım, içi de çok geniş. Gerçekten. yetmiş T L'ye aldım Elsa'lı çanta, inanılmaz bir şey. Bir daha yakalayamazsınız. Bunlar orijinal ürün arkadaşlar. Hani yetmiş liraya anaokulu çantası bile zor satılıyor, öyle diyeyim. Daha büyüğü var mı bunun? Yok herhalde, bunların içleri geniş. Şaşkın şaşkın bakan alıyor. Anaokulu çantaları mesela ne kadarmış? Onlar bile kırk lira, düşünün arkadaşlar. Yani diyorum ya, imkansız bulamazsınız diyorum. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Puzzle almaktan vazgeçtim. Puzzle'ı daha sonra alacağım çünkü çanta daha önemli bir ihtiyaç. Hani var çanta ama size şöyle söyleyeyim. Kendi çantanızın yerini tutmuyor. Gerçekten tutmuyor. Karnım çok aç ama acil eve gitmem lazım. Cici bebeği annem alacak. Puzzle'ı daha sonra alırız. Puzzle hep indirimde olur. Ama diyorum ya, çanta olmaz. Videom bitiyormuş, görüşürüz.